Selamünaleyküm arkadaşlar. Yunus'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun bir zamandan beri ayrı kaldık. E, tabii bunun sebepleri vardı. En son bir video çekmiştim. Yani bundan sonra budama yapmayacağım, deprem bölgesine gideceğim diye. Deprem bölgesine gittik. Daha sonra arkadaşlar e, rahatsız oldum biraz üzüntüden, şundan bundan, işte bu tiroidle alakalı bir rahatsızlık geçirdim. E, bayağı beni bir yıprattı o. İstirahat etmem gerekiyordu. Ondan sonra araya bayram girdi. Sonra Umre'ye gittik. Böylelikle e, bir de çok böyle artık yazmaya başladım e, sorulara. E, baktım olacak gibi değil. Çünkü her soruya ayrı ayrı cevap veremiyorum. Aynı sorular ama farklı soruyorlar. Herkesin de anlayacağı şekilde cevaplayacağım için herkese ayrı ayrı yazmak zorunda kalıyorum. O yüzden bir video çekmek e, istedim arkadaşlar bugün. Bugün arkadaşlar e, yirmi dört Mayıs. Bazı bölgelerde hala pamuklu bitin olduğunu söylüyorlar. Tabii ben de hemen onlara ilk sorduğum soru, çiçek var mı? Çiçek yok. Domurcuk dönemi diyorlar. Eğer domurcuk dönemi ise arkadaşlar, yani ona mutlaka çiçek dönemine varmadan ilaçlamanız lazım. Onun ilaçlamasını yaparken de pamuklu bitin mutlaka içerisine deniz yosunu ve kombi izelement katın ki çiçeklerde döllendirme daha güçlü olsun. Tabi bunu atacağınız ilaçlar da pamuklu biti öldürecek ilaçlardan olacak. Lambda klotrin, C S formunda yavaş salınma olanlar, onlar da pamuklu bite iyi geliyor. Onlar da atabilirsiniz. Peki bu pamuklu bit nasıl, nasıl bir zarar verir arkadaşlar? Bunu kısaca bir özetleyeyim. Senede bunun iki tane zarar verdiği dönem var. Bunun birisi kıştan çıktıktan sonra domurcuk dönemine yakın dönemlerde, bir de arkadaşlar kışa girerken dönem, yani o budama yaptığımız dönemlerde. Başka zaman pamuklu bit olmaz. Domurcukların dibine arkadaşlar bunu hemen tutunur. E, ağacın öz suyuyla beslendiği için, yani tutunduğu yerden gerisini tamamen somurur. O tomurcukların tamamen hepsini yakar döker. Tabi bunu hemen ilk başta görür görmez mücadele etmek de doğru değil. Yoğunlaştığı anda, ama şöyle bir şey var. Eğer ki ileriki dönem çiçek dönemine çok yakınsa tek tük de görseniz atın arkadaşlar. Çünkü çiçekte ona müdahale edemezsiniz. Pamuklu biti domurcuk döneminde halletmeniz lazım. Şimdi pamuklu biti bu şekilde anlattık. E, tabi pamuklu bitte tekrar söylüyorum. E, bir taşla iki kuş vurun arkadaşlar. Pamuklu bit ilacının içerisine gübre karıştırabilirsiniz. Yani kombi izelement karıştırabilirsiniz. Deniz yosunu, amino asit, bunları karıştırabilirsiniz. Güvede nasıl bir işlem yapacağız? Kısaca buna da değinelim. Şimdi normalde arkadaşlar güvenin üç nesli vardı. Ben bunu her videomda anlattım. Birisi yaprak nesli. Yani bu hemen yaprakların uç filizlerinde yumurtayı bırakır, zar altına girer. Yapraklarının zarın altına girer. Hatta burada şu şekilde var arkadaşlar bak. Şu şekilde Şöyle yapraklarını bak, e, hemen üzerindeki zarın arasına girdiği için bu şekilde dantel gibi yapar arkadaşlar. Uçlarda. Bu şekilde arkadaşlar. Yalnız bunu fidan tırtılıyla karıştırmayın. Fidan tırtılı filizin ucundan böyle aynı keçi gibi yer arkadaşlar. Yani taze filizlerin ucundan yer. Yaprak bittiği anda taze filizini de yer. Bu genelde toprakta, sıcakta toprakta durur. Çıkar. Bununla karıştırmayın. Ona daha sonra değineceğim. Konuyu dağıtmayayım. Güvenin üç nesli vardı. Birincisi yaprak güvesi arkadaşlar. Onu gösterdim. İkincisi de çiçek güvesi. Mutlaka arkadaşlar, yani çiçekte var mıydı yok muydu böyle bir şey demeyin. Yani bunun neslinin devam etmesi için mutlaka olacaktır yani. Bunda önemli olan dikkat edeceğiniz şey hangi dönem atayım, çiçeğin ne kadarını kurtarırım, bunun hesabını yapacaksınız. O yüzden tarlanıza geldiniz, zeytinliğinize geldiniz, baktınız tek tük artık böyle çiçekler gözükmeye başlıyor. Zaten bir iki günde hemen o yarıya yaklaşır arkadaşlar. Tek tük çiçek görünmeye başladığında hemen lambda klotrin, E C veyahut da C S formunda olanlar atabilirsiniz. Bunun içerisine bazı arkadaşlarım yani deniz yosunu da katın diyor ama arkadaşlar ben katmadım. E, o yüzden hani katın veyahut da katmayın demiyorum. Ama şunu söylüyorum, mutlaka çiçek neslinde güve ilacı yapacağız. E, ben içerisine hiçbir şey katmıyorum. Zaten o günden e, yani domurcuktan o zamana kadar gerek yaprak gübresini atıyoruz, gerek aminasını atıyoruz, deniz yosunu atıyoruz. Yani bir on günde de atmayalım yani, bir şey olmaz. İlla ki o zaman atacağınız diye bir kaydı yok. on gün sonra taneler çıktığında atarsınız, bir zararınız olmaz. Güvede mücadeleyi nasıl yapacağız? İlk dedim yani böyle çiçekler böyle tek tük görmeye başladınız arkadaşlar. Hemen o anda ilacınızı atacaksınız. Yumuşak bir ilaç olacak bu. Lambda klotrin E C veyahut da lambda klotrin C S. Bu C S yavaş salınımlı formlar arkadaşlar. Bunlar güzel bir ilaç. Uzun vadeli böyle e, kapsül formunda olduğu için beş gün sonra da gelseniz aynı o ilacın kokusunu hissedersiniz. Burada e, tek tük gördüğünüz zaman birinci ilaçlama yapıyorsunuz. İkinci ilaçlamaydı arkadaşlar. Yine ta, o yani o dönemi çok iyi takip edin. Yani attınız çekip gitmeyin yani. Birkaç gün sonra gelin, gelin bakın. İlk çiçekler tane artık taneye binecektir. Ee, daha sonraki çiçeklerde geriden gelen çiçeklerde artık böyle yüzde doksanı falan açtıktan sonra tek tük çiçek kalır. İlk çiçeklerde tane vermeye başlar. Siz hem o taneyi kurtarmak için hem son çiçekleri kurtarmak için arkadaşlar bir aynı ilacı tekrar yine içine hiçbir şey katmadan tekrarlamanız gerekiyor. Neden böyle bir şey yapıyoruz? beş numara saçma büyüklüğünde olduğu zaman hemen e, zeytinin sapının dibinden güve yumurtayı oraya bırakıyor. Orası açık olduğundan dolayı direkt arkadaşlar çekirdek de yumuşak olunca çekirdeğe rahatlıkla girebiliyor. Ama biraz daha büyüdüğü zaman nohut gibi, yani ondan az daha küçük o şekilde veyahut da daha küçük olduğu zaman onu atmıyor arkadaşlar. Yani o büyüğü atsa da zaten artık çekirdek oluştuğundan dolayı giremiyor içine. Tane güvesinden çiçek güvesini ikisini aynı anda ilk çiçekleri kurtarmak için ve son çiçekleri kurtarmak için ikinci uygulamayı yapıyoruz. Şimdi e, ilaçlamada, ilaçlamada da arkadaşlar dikkat edeceğiniz şey, Çiçek dönemi çok hassas bir dönemdir. Gayet böyle spreyleri böyle yani açık vermeniz lazım. Sert bir şekilde değil, buhar şeklinde vermeniz lazım. Bir de öğlenin sıcağında atmayın. Akşam serine veyahut da sabah erken saatlerde. Niye? Mercek görevi yapıp çiçeklerin özünü yaktırmayın. O yüzden yani ikindinden sonra daha uygun arkadaşlar. Çok yavaş giderseniz bu sefer tozu ne yaparsınız? Çamur haline dönüştürürsünüz. O da iyi değil. Normal böyle geçin. Yani o güve çok böyle dayanıklı bir şey değil. Ufak bir şey de zaten gider. Kullanmış olduğumuz güve ilaçlarının arkadaşlar üzerinde yüz litresi, litre suya on beş cc yazar. Yani burada hemen aklıma bir şey geldi. Onu bir anlatayım. İki gün önce bir arkadaşım e, rica etti, bahçeme gidelim bir bakak dedi. Budamasını da kendim yapıyorum arkadaşlar. Neyse gittik bahçesine. Tutkun var ama e, yazık yani güveye vurdurmuş. Beraber çalıştığı arkadaşı işte zehirini o atıyor. E, dedim şu ilaçları getir bir bakayım dedim. İlaçları getirdim baktım arkadaşlar. İlacın üzerine ziraatçı yani yüz litre suya yüz elli gram yazmış arkadaşlar. Ben şimdi dedim ki yani çünkü üzerinde de büyük siyah kalemle yazmış görüyorum yani orada da görüyorum. Ya bu acaba ya şaşırmış olmasın dedim yani. Sen sekiz yüz litre suya yüz elli gram cc katacaksın. Acaba öyle mi dedi. Yok dedi. yüz litre suya yüz elli gram katacaksın dedi. Yani gerek yok arkadaşlar. Şimdi biraz cebinizi düşünün. Bizim burada yapacak olduğumuz ne? Üzerinde yüz litre suya on beş cc yazıyor. İşte suyun pH'iymiş, şuymuş, buymuş bilmem ne, onları göz önünde bulunduraraktan en fazla yirmi beş cc yaparsın. Ama yüz litre suya yüz elli yapamazsın arkadaşlar. Yani yazlık yani. Adam sadece bir holdere katacağını sadece yüz litre suya katmış. Bunlara dikkat edin. Yani bunu illaki ziraatçıya sormanız gerekmiyor. İlacı aldığınız zaman arka tarafında zaten ilacın tüm şeyleri yazıyor. Nerede kullanacağın, ne zaman kullanacağın, ne kadar kullanacağın o yazıyor arkadaşlar. Siz bakacaksınız yüz litre suya işte on beş cc yazar arkadaşlar. Eğer böyleyse suyunuzu kuyudan şuradan buradan dolduruyorsanız siz ne yapın? yirmi beş yapın. Yani ama fazla da yukarıya çıkmayın ve bu adam yüz litre suya yüz elli gram katınca arkadaşlar ve bunu çiçeğe atmış. Vardım baktım çiçekler yanmış, dökülmüş. Ee, biraz da geç atmış zaten. Birazını da güve vurmuş. Çok güzel çiçek vardı, bembeyazdı diyor. Üzerinde tek tük şey kalmış işte, taneler kalmış. Kendi elinizle de böyle yani ağaca zarar vermeyin arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Şimdi arkadaşlar üçüncü güvenin üçüncü nesli de tane döneminde zarar veriyordu. Şimdi bu da ne yapıyor? Biraz önce de söyledim. beş numara saçma büyüklüğünde olduğunda arkadaşlar hemen sapın dibine yumurtayı bırakıyor. Oradan güve zaten kıl gibi arkadaşlar direkt çekirdeğe giriyor. Orada besleniyor. Yağlanma döneminde girmiş olduğu delik zaten açık olduğu için arkadaşlar oradan çıkmaya zorluyor ve oradan çıkıyor. Çıkarken de zeytini saptan koparıyor arkadaşlar. Çünkü kendisi içeride büyüyor artık. E, tabi neslini devam ettirecek. Oradan çıkarken de saptan koparıyor. İşte bunun mücadelesi yalnız e, biraz daha farklı. Bunun mücadelesinde de arkadaşlar sen yani zeytinin içerisine girdikten sonra ne atarsan at.
Anca zeytini tek tek kıracaksın, içinde öldüreceksin. Başka hiçbir türlü onu etkileyemez. Sen onu işte tanelerin ilk daha böyle beş numara saçmayken önledin önledin. Önleyemezsen o gitti, o artık içine girdi. Burada da arkadaşlar yani bu tane döneminde mesela daha sonraki zararlarda da betasülfirin, e, bunun içerisine de işte yumurta eritici falan katabilirsiniz. Bunların içerisine mutlaka işte artık zeytinlerinizde e, zeytin varsa besin takviyesi yapmanız lazım. Özellikle yağ döneminde zeytin e, potasyuma çok ihtiyaç duyar. E, yani o dengeli gübrelerden verirsiniz arkadaşlar. E, bu sene e, genel olaraktan zeytin yok ama zeytin yok diye de zeytin, yani zeytinlerinizden vazgeçmeyin. Bunun farklı bir sebebi var arkadaşlar. Bu videoyla onu karıştırmayacağım. Onu ayrı bir şekilde anlatacağım. E, daha sonraki videolarım zaten gelecek arkadaşlar. Artık başladık. Bundan sonra artık fidan tırtılı başlar. E, fidan tırtılı işte biliyorsunuz, fidan tırtılının zararlarını biliyorsunuz. Onu ayrı video çekeceğim. Zeytin sineği arkadaşlar olur. Zeytin sineği şu anda bile var ama zarar vermez. O yüzden zeytin sineğini dalda yaprakta görünce hemen ilaç atmayın arkadaşlar. Boş boşa masraf edersiniz. Zeytin sineğinin zararı zeytinleriniz iri, yani tam böyle irileşir. Üzeri parlamaya başlar. Yağlanma dönemine girdiği anda zeytin sineği zarar vermeye başlar. Şu anda hala zeytin sineği yapraklarda var ama yani o var demek değil arkadaşlar. Benim için önemli olan zarar vermemesi yani. Ağaçlarınızda çok böyle ilaçlarına şundan bundan bağışıklık sistemlerini öldürmeyin. O zaten şu anda üzerinde herhangi bir yok yok. Ya boş boşa masraf etmeyin. Yapacağınız sadece bundan sonra yapraktan besleme yapacağız arkadaşlar. Yani zeytini olmayanlar için söylüyorum bunu. Besleme yapacağız. İmkan olanlar varsa sulasınlar. Yeni sene bunların karşılığını alırlar. Ee, İnşallah diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.